Evet, ani bir kararla kalkıp birden yine bir YouTube videosu çekme isteği doğdu içimde. Yine YouTube'u çok kötü saldık arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize selamlar. Bugün ilk Zero Carb günümüz. Yeşillikleri hazırladım şöyle. Billur tuzumuz, hedef şaşırtmaz. Alpcan Karagöz kardeşimin mottosu. Evet arkadaşlar, bugün ilk sıfır karb günümüz. Yarışmaya bakıyoruz tarihe. Tamı tamına yedi gün kaldı. yirmi yedi Kasım Pazar günü, yani doğum günümde podyumda olacağız. İlk N P C yarışımızı. Soğanlarımızı da göstereyim size şöyle. Bunlar da pişti. Bugün sadece sekiz yüz gram somonum var. Protein olarak karbonhidratımız yok. sekiz yüz gram somon, on beş gram tuzumuz var, seksen mililitre zeytinyağımız var ve birazcık yeşilliğimiz var. Birazcık dediğim öyle çok yeşilliği tartmıyorum. Bana yetecek kadar bir yeşilliğim var. Hah, birkaç gün sıfır gidecek. Zor bir süreç bekliyor. Artık bu üçüncü yarış, gerçekten yorgun olduğumu hissetmeye başladım. Ama bir o kadar da heyecanlıyım, keyifli geçiyor. Çünkü ilk N P C yarışı olacak. Merak ediyorum sonuç nasıl olacak? Kartı alabilecek miyiz? Ya da beklediğimiz gibi olmayacak mı? Ama her ne olursa olsun kesinlikle bana çok şey katacağını düşünüyorum. Çünkü ilk N P C yarışım ve her sonuç olabilir. Ee, yani her sonuca açığım. Tabii ki umarım istediğimiz güzel bir sonuç olur ve kartla döneriz. Çok iyi olur, çok iyi olur. Neden olmasın? Evet, şimdi ben somonlarımı yerleştireceğim öğünlere. Bugün kalkıp böyle içimden bir video çekme isteği geldi. Ani bir şekilde. Umarım hemen kaybolmaz. Neyse, şimdi ben öğünlerimi hazırlayacağım. Şunları bir yerleştireyim. Ondan sonra günün ilk öğününü yapacağız. Sonrasında bugün, e, antrenmanımız var ve son bir kırk beş dakika kardiyom var. Oradan size birkaç kesitler göstereceğim. Görüşürüz. Abi vlog çekmek de dert ya. Harbiden zor. Arkadaşlar soğanlarımız burada. Şimdi bunları kaplara böleceğim ayrı ayrı. Oğlum kamerayı gerçekten tutmak zor. Benim tripodum vardı ama nerede acaba? Bulamayacağım herhalde şu an.
Evet, kuşkonmazlarımızı da koyduk. Biraz yeşillik, birazcık salatalık, göbek. sekiz yüz gram kadar somonumuz var. Şimdi kuşkonmazlar da piştikten sonra ilk öğünümü yapacağım. Gerçekten çok acıktım. Bir an önce yemek istiyorum. Neyse bunlar pişsin. Şimdi ben somonlarımı yerleştireceğim. Ondan sonra pa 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 bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bütün gün yiyeceğim öğünleri buraya güzelce dizdim böyle. Hepsi hazır. Burada kılçık mı var lan? Yok, kılçık yok. Şöyle göstereyim size de. Kuşkonmazlarımız, somonlarımız. bir, iki, üç, dört, beş ve somonlar. Bütün gün bunları yiyeceğim yaklaşık iki, iki buçuk saat arayla. Burada zeytinyağımız var. seksen mililitre ve on beş gram iyotlu tuz kullanacağım. Üzerine çok çok az miktarda da daha fitolun, niye netlemiyor? Daha fitolun sarımsak tozunu atacağım birazcık. Bu şekilde.
Bunları böyle arkadaşlar sırayla eşit şekilde pay edeceğim. Ve ondan sonra sanırım artık hazırız. <clears throat> Bu niye böyle oynuyor? Evet arkadaşlar, sonunda öğünü hazırladım, bitti. Tüm öğünlerim hazır. <clears throat> Gün içinde yemem gereken sabah kahvaltım bu şekilde. Suyum, bir adet C vitaminim ve bugün içmem gereken totalde on litre su var arkadaşlar. Maalesef on litre su. <laughs> Yani bugün sadece bir antrenmana gideceğim. Antrenmandan geleceğim, bütün gün evdeyim. Çünkü evden dışarı çıktığım anda dakika başı tuvaletim geliyor. Sürekli bir yerlere girip tuvaletimi yapmam gerekiyor. Çok zor. O yüzden bütün günümü evde dinlenerek geçiriyorum. Öğrencilerimle ilgileniyorum. Yazmam gereken ya da güncellenmesi gereken programlar varsa onları hallediyorum. Onun dışında oyun falan takılıyorum bir şekilde vakit geçirmek için. Şimdi artık günün ilk öğününü yiyeceğim. Hatta birazcık geç bile kaldım ilk öğünü yemek için ama sorun değil, zaten az bir öğün olduğu için ne kadar güne yayarsam o kadar iyi benim için. Şimdi bir adet C vitamini suya atalım. Eyvah. Bu şekilde göstereyim. Güzel. Bayağı iyi. Ama bunu çatalla yemem lazım. Eyvah, eyvah, eyvah. Yıkıyorduk her yeri. Okey. Bir sonraki öğünde görüşürüz. Eh. Arkadaşlar ilk öğünümü yedim.
Bir adet C M içiyorum. Dediğim gibi on litre su var. Beni bugün en çok zorlayacak şey o. Yarın on bir litre, öbür gün on üç litre. Ah, bu yıl artık üçüncü yarış. Ve gerçekten artık kendimi mental olarak, fiziksel olarak yorgun hissediyorum. Ama bu yılı e, siz de N P C'de yarışmamı çok istiyordunuz. Ben de istiyordum. Ve kendimi bir defa görmek istiyorum N P C'de ne durumdayız, eksiklerimiz neler, neler yapabileceğiz, kartı alabilecek miyiz, daha ne kadar çalışmamız lazım. Bunları görmek için bu yılı kapatmadan son bir N P C yarışı yapmak istedim. O da Tunus oldu. Her şeyimiz hazır. Uçak biletimizi aldık. Otel, e, konaklama yerimizi ayarladık. Şu an sadece yarış günümüzü bekliyoruz. Uygulamamız gereken sistemi uyguluyoruz. Heyecanlıyız. Az bir zaman kaldı. Bakalım göreceğiz. Bugün arka bacak, kalf ve karın egzersizleri yapacağım ve son kırk beş dakika bir kardiyom var. Onu da yaptıktan sonra artık bundan sonraki günlerde kardiyolarım tamamen bitmiş oluyor. Artık bacaklarımda derman kalmadı kardiyo yapmaktan. Uzun bir süre hem sabah hem akşam kırk beş dakika kardiyo yaptım. Gerçekten yordu beni. Artık adım atarken ayaklarım böyle boşa çıkıyordu. Dediğim gibi ilk defa üç yarış üst üste yapıyorum ve bu beni yordu. Keyifli ama artık yemek istiyorum arkadaşlar. İspanya'dan sonra yedim tamam. Ama kısa bir süreydi. Sadece bir iki gün. Uzun süredir diyetteyim. Sanki böyle yıllardır hep diyetteymişim gibi hissediyorum. Ah, zor, zor bir süreç. Bakalım artık bu yarış atlattıktan sonra sonuca göre ilerlemelerimizi yapacağız. Ne şekilde olacak ben de çok merak ediyorum. Umarım güzel sonuçlar olur. Daha fazla uzatmayayım. Bir sonraki oyunda görüşürüz. Şimdi öğrencilerin kontrol ve güncellemelerini yaptım ilk öğünden sonra. Ee, yarış zamanında vakit buldukça elimden geldiğince öğrencilerimi de ihmal etmemeye çalışıyorum. Onların güncellemeleri, kontrollerini, aylık program değişimlerini, e, yapıyorum. Ne var lan? Ne oldu? Ne var? Aa. Hadi gel. Gel bir poz ver lan kameraya. Tabii. Kim var burada?
Sıkıldı. Hadi git bakalım. Yes. Arkadaşlar selam tekrardan. Şimdi öğün ikide sıra. Burada kim varmış bakalım. Vlog çekiyorum ha.
Vlog mu?
Ha.
Selamlar.
Halimi tanıyanlar yorumlara.
Bir zamanlar kameramandı.
<laughs> Vazgeçti artık videoları çekmeye, görüyorsunuz ben kendim çekiyorum. Neyse arkadaşlar şu ışığı da açalım, biraz karanlık. Şimdi ikinci öğünümüzü yiyeceğiz. İçerisinde yüz yirmi yedi gram pişmiş somon, birazcık kuşkonmaz, üç gram tuz, yirmi gram sızma zeytinyağı ve birazcık yeşillik ve salatalık var. Bu ikinci öğünümüz. Bu öğünü yedikten sonra bir, bir buçuk saat sonra dinlenip antrenmana gideceğiz. Şimdi ben öğünü yemeye geçiyorum. Hmm. Böyle yemek yerken video izliyorum.
Stuffing pie
Yani sürekli yemek videoları izliyorum. Sürekli. Şuna bak.
officially underway. I gotta say, everyone, this Thanksgiving platter is looking absolutely sensational. I have sixty minutes to take down every single item on this platter.
Yarıştan sonra ben
If I do, I'm gonna treat myself to my favorite Thanksgiving dessert in the entire world.
artık yemekten başka hiçbir şey düşünmüyorum.
First things first, this is a Thanksgiving challenge, and on Thanksgiving in America, it's pretty common to drink apple cider.
Yemek, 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 yemek. Kafamda sürekli yemek. Neyse az bir süre kaldı. Sıkacağız dişimizi.
So I got some apple cider.
Hedefimiz var. Hedefimize gidene kadar. Yani böyle şeyler gayet normal. Elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz.
Bet you never had any idea what that drinks before.
Yeter ki sonuç güzel olsun.
But now you do.
Yeter ki istediğimizi alalım. Neyse ben biraz daha şimdi yemek videosu yiyip kendi öğünümü de yiyeyim.
I don't know. Now the real question is, what do I start with first? There's so many options.
Şöyle göstereyim size.
The first item I'm gonna be starting with is the stuffing. Three, two, my strategy, start with the stuffing and then
Okey. Artık antrenmanda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, öğünlerimizi yedik, birazcık uyumuşum. Şimdi sırada antrenman var. Antrenmanımızı yapıp kırk beş dakika kardiyomuzu yapacağız. Ve bugünü sonlandırmış olacağız. Ondan sonra yine öğünlerimiz vesaire vesaire. Yolda giderken bunlarla karşılaşmam peki. Aman Allah'ım. Favorim. Evet. Hoppa. Kemerimizi takalım. Antrenman bizi bekler. Arkadaşlar şimdi bizim buradaki salon maalesef pazar günü kapalı olduğu için ben de cennete gidiyorum. Cennetteki salona. O salonu zaten çoğunuz biliyorsunuz. Benim zaten asıl salonum. Ama oradan taşındığımız için maalesef artık oraya çok sık gidemiyorum. Yani şu zamanda ne bu öten? Ulan çantayı kişi olarak algılıyor. Oğlum kimse yok yanında lan. Benim kemerim takılı zaten. Aynen. Bu dönemde en çok yola çıkmaktan korkuyorum arkadaşlar. Çünkü o kadar çok su içiyorum ki. Dakika başı tuvaletim geliyor. Yanıma bir buçuk litre su aldım.
Abi şaka mısın ya gerçekten? Ha, şunu kenara koydum ya. Abi su iç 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 iç, yemin ediyorum dışarı çıkmaya korkuyorum. Bu nedir ya? Hemen hızlıca şimdi salona gitmem gerekiyor. Yaklaşık salon bir yirmi beş dakika kadar uzaklıkta. Of, çok böyle sert bir antrenman olmayacak. Arka bacak, kalf, ee, ve karın egzersizi yapacağım. Artık yani bu saatten sonra adele koyamayız. Bacak çalışmamın sebebi de arkadaşlar gerçekten forma sokuyor. O yüzden bacak antrenmanlarını kesmiyorum. Yarışa son tam bir haftamız var. Haftaya pazar günü yarışacağız. Neyse, lafı çok uzatmayayım, ben yola bakayım. Antrenmanda görüşürüz.
Is this what giving up feels like? I don't know, I don't know. Tell me, have I lost my mind? Nowhere to go, so far from home. Is this what giving up feels like? I don't know, I don't know. Tell me, have I lost my mind? So I break these walls and hold my head up high. And I stand my ground until the day I die. As the rain falls down, there's no more tears to cry, tears to cry. So I break these walls and hold my head up high. No, I'm not giving in. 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 No, I'm not giving in.
Yo! Arkadaşlar, dün antrenmandayken maalesef kameranın şarjı bitti. Kalan kısmı çekemedim. Ee, en son ne yaptığımı da henüz kurguya bakmadım. Ee, o yüzden bilmiyorum, kurguda göreceğim. Sonra eve geldim, işte antrenman sonrası öğünümü yedim. kırk beş dakika bir kardiyo yaptım. dört tane karın egzersizi yaptım. Günü öyle tamamladım. Zaten yediğim öğünlerin hepsi bütün gün aynıydı. Ee, eşit gramajlara böldüm. sekiz yüz gram somonu, üç yüz elli gram kuşkonmaz yedim. on beş gram tuz, seksen mililitre zeytinyağı Peak Week'te. Şimdi bugün ikinci gündeyim. İkinci günde sekiz yüz gram somon çiğ olarak ağırlığı. Ee, iki yüz gram çiğ tavuğum var. Onun dışında yine on beş gram tuz, seksen mililitre zeytinyağım var. Ve içmem gereken on bir litre suyum var. Yakında, e, gidiyoruz. Uçuş için dört günümüz, yarışma için altı günümüz kaldı. Heyecanlı olacak. İlk N P C yarışım. Pro Card için yarışacağız. Elimizden geleni yapacağız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Tobi, ne haber? Video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün size böyle kısaca bir Zero Carb gününden ilk gününü bir çekmek istedim. Diğer günleri de çekmeye çalışacağım. Tunus'a giderken artık İspanya'da bir şey yapamadım. Video yapamadım. Ee, ama Tunus'a giderken süreci falan çekmek istiyorum. Peak Week'ten yine size birkaç günümü paylaşacağım. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. N P C için bana şans dileyin. Umarım en iyi şekilde sahneye çıkacağız ve istediğimiz şeyi alacağız. Çok büyük bir deneyim olacak bizim için. Sonuç her ne olursa olsun güzel keyif alacağımızı düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.